Birinci soru. Yukarıdaki bölme işlemlerinin hangilerinde bölüm 3 basamaklıdır? Bölme işlemlerini incelediğimiz zaman birler, onlar, yüzler basamağı. Yüzler basamağındaki sayıda bölen sayıda varsa bunun sonucu 3 basamaklıdır. 7'de 6 olduğu için 3 basamaklı. 3'te 3 olduğu için 3 basamaklı. 4'te 9 olmadığı için 43'te 9 vardır. Bunun sonucu 2 basamaklıdır. 9'da 8 olduğu için 3 basamaklıdır. Dolayısıyla birinci, ikinci ve dördüncü işlemler 3 basamaklıdır. Doğru seçenek B şıkkıdır. İkinci soru. Her gün ortalama 28 sayfa kitap okuyorum. Verdiği bilgiye göre Bilge 276 sayfalık kitabı her gün düzenli olarak okursa son gün kaç sayfa okumuş olur? 276 sayfayı 28-28 okuduğu zaman 276'yı 28'e bölünce kaç günde okuduğunu buluruz. Kalan varsa o da son güne artan sayfa sayısıdır. 276'yı 28'e bölelim. 9 kere vardır. 8 kere 9 72, elde var 7. 2 kere 9 18, 7 de elde 25. 4, 2. 9 gün 28-28 okur. 10. güne 24 sayfa kalır. Yani son gün 24 sayfa okuması gerekir. Doğru yanıt D seçeneğidir. Üçüncü soru. Yukarıdaki bölme işleminde karenin alabileceği en büyük değer kaçtır? Bir bölme işleminde bölünenin bulunabilmesi için bölen ile bölümü çarparız. Kalan varsa toplarız ve bölüneni buluruz. Burada en büyük değer dediği için bölünen için en büyük kalanı koymamız lazım. Burada kalan 0 olabilir, 1 olabilir, 2 olabilir. En büyük bölenin bir küçüğü olan 13 olabilir. Şimdi bölünenin en büyük değer olabilmesi için kalanı 13 almamız gerekir. Bölen ile bölümü çarpar, 13 ile toplarız. 14, 47, 4 kere 7 28, elde var 2, 7 kere 1 7, 2 de elde 9, 4 kere 4 16, elde var 1, 4 kere 1 4, bir de elde 5. 8, 15, elde var 1, 658. Bu bölünebilenin alabileceği en küçük değer. En büyük olabilmesi için en büyük kalan 13 ile toplamamız gerekir.
58, 13, 8, 3 daha 11 elde var 1, 5, 1 daha 6, bir de elde 7, 6. Bölünenin alabileceği en büyük değer 671 sayısıdır. Doğru yanıt C seçeneğidir. Dördüncü soru. Anıtkabir gezisine katılacak her öğrenciden 48 TL toplanacaktır. Öğretmenin verdiği bilgiye göre 4A sınıfından 816 TL toplandığına göre geziye katılan öğrenci sayısı kaçtır? Geziye katılan öğrenci sayısı ile 48'i çarptığımız zaman toplam parayı buluruz, 816 lira. Çarpma işlemini alt alta yaptığımız zaman çarpma işleminde 816'yı 48'e böldüğümüz zaman öğrenci sayısını buluruz. 816, 48, 8'de yok. 81'de bir kere var. 11'den 8 çıktı 3. Burada kaldı 7. 7'den 4 çıktı 3. 6'yı aşağı ineriz. 336'da 48 7 keredir. 7 kere 8 56, elde var 5. 4 kere 7 28, 5 de elde 33. 17 kişi geziye katılmıştır. Doğru yanıt B seçeneğidir. 5. soru. Tablodaki bilgilere göre bir eşofman, bir tişört, bir ayakkabı ve bir top alan Tolga kaç lira ödeme yapar? Tabloda 14 eşofmanın fiyatı verildiğine göre 756'yı 14'e bölersek 54 lira bir eşofmanın. 455'i 35'e bölerek 13 lira bir tişörtün fiyatını, 810'u 18'e bölerek bir ayakkabının fiyatını 45 lira olarak, 207'yi de 9'a bölerek 23 lira bir topun fiyatını buluruz. Daha sonra bunları topladığımız zaman 4, 7, 12, 15. 15'in 5'i elde var 1. Buraya veririz. 6, 7, 11, 13. 135 lira ödemesi gerekir. Doğru yanıt A seçeneğidir. 6. soru. Aşağıdaki bölme işlemlerinden hangisi yanlıştır? Yapılan bölme işlemlerinde 10'a ve 100'e bölme vardır. 10, 100, 1000 ile kısa yoldan bölme yaparken 10'a bölerken 1 0 sileriz, 100'e bölerken 2 0 sileriz, 1000'e bölerken 3 0 sileriz. Şimdi işlemlerimizi kontrol edelim. 100'e böldüğümüz için 2 0 sileriz. Sonuç 40 doğru. 1200'ü 10'a bölerken 1 0 sileriz. Sonuç 120 olması gerekir. Yanlış. 100'e bölerken 2 0 sileriz. 770 doğru. 2020'yi 10'a bölerken 1 0 sileriz. 202 doğru. Yanlış olan B'dir. Doğru yanıt B seçeneğidir.
7. soru. 864 soruluk test kitabından her gün 32 soru çözüyorum. Mert her gün çözdüğü soruların 4 tanesini yanlış cevaplarsa test kitabını bitirdiğinde kaç soruyu yanlış cevaplamış olur? 864 soruyu her gün 32 soru yaptığına göre 864'ü 32'ye böldüğümüz zaman gün sayısını buluruz. 864 bölü 32. 86'da 2 kere. 2 kere 2 4, 2 kere 3 6, 2 kaldı, 2 kaldı, 4'ü aşağı indik. 224. 224'te 32 7 kere. 2 kere 7 14, elde var 1, 3 kere 7 21, 1 de elde 22. 27 gün test çözmüş. Her gün 4 soruya yanlış cevap verdiği için 27'yi de 4 ile çarparız. 4 kere 7 28, elde var 2, 2 kere 4 8, 2 de elde 10. 108 soruyu yanlış cevaplamıştır. Doğru yanıt C şıkkıdır. 8. soru. Bir bölme işleminde bölen 9, bölüm 37 ve kalan 5 ise bölünen kaçtır? Şimdi bölme işlemi yaptığımız zaman bölen 9, bölüm 37, kalan 5. Bölüneni bulmak için bölen ile bölümü çarparız. Varsa kalanı ilave ederiz. Bu bilgiler ışığında 37 ile 9'u çarparız. 9 kere 7 63, elde var 6, 3 kere 9 27, 3 de elde 33, 333. Kalanı ilave ederiz. 5, 3 daha 8, 3'ü aşağı indik, 3'ü aşağı indik. 338 bölünen sayı. Doğru yanıt B seçeneğidir. 9. soru. Çiftçi topladığı 1081 kilogramlık elmalarını 23 kilogramlık kasalara doldurmak istediğine göre kaç kasa gerekir? Bir kasada 23 kilogram elma var. Kasa sayısıyla çarptığımız zaman 1081'i buluyoruz. O halde biz 1081'i 23'e bölersek kasa sayısını buluruz. 1081 bölü 23. 108'de 4 kere. 3 kere 4 12. Elde var 1. 2 kere 4 8. Bir de elde 9. 8'den 2 çıktı 6. 10'dan 9 çıktı 1. 161'de 7 kere. 3 kere 7 21. Elde var 2. 2 kere 7 14. 2 de elde 16. 47 kasa.
Doğru yanıt C seçeneğidir. 10. soru. Yukarıdaki tabloya göre A artı B artı C kaçtır? A sayısını bulmak için 42.000'i 10'a böleriz. 10'a bölmenin kısa yolu da sonundan bir sıfır atarız. 4200. B sayısını bulmak için 7000'i 100'e böleriz. 7000'i 100'e bölmenin kısa yolu sonundan 2 sıfır silmektir. 70. C sayısını bulmak için 66.000'i 1000'e böleriz. 66.000'i 1000'e bölmenin kısa yolu sonundan 3 sıfır atmaktır. 66. A 4200, B 70, C 66. Bunların toplamı sorulduğuna göre topladığımız zaman 6, 7, 6 daha 13 elde var 1, 2, bir de elde 3, 4'ü aşağı ineriz. 4336. Doğru yanıt D seçeneğidir. 11. soru. Her birinin içinde 32 limon olan 18 kasa limon aldım. Manav limonları 12'şerli olarak filelere doldurup filelerin tanesini 5 TL'den satıyor. Buna göre limon satışından manavın eline kaç lira geçmiştir? Önce manavın kaç limon aldığını bulalım. 32 ile 18'i çarptığımız zaman limon sayısını buluruz. 2 kere 8 16, elde var 1. 3 kere 8 24, 1 de elde 25. 1'i 32 ile çarptık 32. 6, 7, 576 limonu var. Limon sayısında 12'şerli filelere doldurduğuna göre 576'yı 12'ye böldüğümüz zaman file sayısını buluruz. 57'de 12 4 kere, 2 kere 4 8, 4, 17'den 8 çıktı 9, 4'ten 4 çıktı 0, 6'yı aşağı indik. 96'da 12 8 kere, 2 kere 8 16, elde var 1, 8, bir de elde 9, 48 file. Filenin tanesini de 5 liradan sattığına göre 48'i 5 ile çarparız. 5 kere 8 40, elde var 4. 5 kere 4 20, 4 de elde 24. 240 TL. Doğru yanıt A seçeneğidir. 12. soru. 186 bölü 14 işleminde bölüm ile kalanın toplamı kaçtır? Bölme işlemini yapalım. 186 14. 18'de 14 bir kere. 8'den 4 çıktı 4. 6'yı aşağı indik. 46'da 14 3 kere. 3 kere 4 12, elde var 1. 3 kere 1 3, bir de elde 4. Evet. Bölüm 13, kalan 4. Bunların toplamı sorulduğu için 13 ile 4'ü toplarız. 17. Doğru yanıt D seçeneğidir.